Yüzde oluşan yorgun, mutsuz ve hüzünlü görünümden kurtulabileceğini söyleyen Büyük Anadolu Merkez Hastanesi Göz Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Emrullah Beyaz Yıldız, göz kapağı estetiğiyle ilgili bilgiler verdi. Göz kapağı estetiği günümüzde en çok uygulanan estetik operasyonlardan biridir diyen Büyük Anadolu Merkez Hastanesi Göz Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Emrullah Beyaz Yıldız, özellikle kırklı yaşların sonrasında göz kapağı derisinde kırışıklıklar, sarkmalar ve göz kapağı altındaki yağ fıtıklaşması sonucu gözaltı torbalanmalar ortaya çıkıyor ve bu durum hastalarımızda yorgun, mutsuz, hüzünlü bir görüntü ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Estetik göz kapağı ameliyatlarında amacımız bu kötü görüntüyü ortadan kaldırmaktır. Ameliyat sonrasında hastalarımız kendilerini belki on, belki on beş yıl gençleşmiş hissetmektedir dedi. Beyaz Yıldız, ameliyat yaklaşık bir saat sürmektedir. Ameliyatları lokal anestezi altında yapıyoruz. Göz kapağındaki sarkmış deriyi aldıktan sonra anatomisine uygun bir şekilde operasyonu sonlandırıyoruz. Bazı hastalarımıza ameliyat sürecinde badem göz estetiği ameliyatı da yapabiliyoruz dedi. Ayrıca Beyaz Yıldız, operasyon sürecinde ve sonrasında hastalarımızda herhangi bir ağrı olmamaktadır. Alt göz kapağı ameliyatı yapılan hastalarda değişen oranlarda morluklar oluşabiliyor. Morluklar yaklaşık bir hafta sürmektedir. Bir hafta sonrasında hastalar rahatlıkla işlerine ve sosyal hayatına kaldıkları yerden devam edebiliyorlar diyerek sözlerine son verdi.